Foro Games'ten herkese selamlar değerli dostlar.
Araba.
Ben forali foro. Yepyeni bir Live for Speed B M W M üç E otuz altı ile karşınızdayız değerli dostlar. Görmüş olduğunuz gibi harika arabalar, B M W'nin artık böyle yavaş yavaş can verecek, yanlayacak güçlü motorlu arabalara geçiyoruz. Ve tabii ki yanımda olmazsa olmaz Yansın Geceler şarkısının e, bestekarı Berkay burada.
<laughs>
Berkay'cım ne örüyorsun?
İyi abi, sen de öyle.
Ne öreyim? Arkadaşlar bugün Berkay'la birlikte işte gördüğünüz gibi B M W M üçün E otuz altı serisiyle karşınızdayız. Ee, yalnız bakın direkt ekranda e, arabanın farlarında ilk başta nazar boncuğu zannettim. Sonra baktım ki hava filtresiymiş. İlk defa görüyorum öyle bir modifiye ama farklı bir e, modifiyeymiş arkadaşlar. Hava filtresine far sokmak. Daha sonra fara hava filtresi sokmak. Değişik. Nasılsın dostum?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Vallahi ben deyim. Arkadaşlar bugün arabamız bakın çok şekil. Berkay'cığım bir ısınma turu atalım. Ondan sonra da arabaların hünerini gösterelim, tamam mı? Yavaş yavaş kardeşim, okey.
Tamamdır.
Hatta aracın içinden çok kalite olmuş. Ben yalnız arabayı full bastığım için haliyle efendim haliyle aracım biraz ıı, zıplayabiliyor, sekebiliyor. Yak dörtlüyü abi, sıkıntı yok. dokuz muydu? Ben de yakayım hatta.
dokuz aynen.
Araba cidden çok yavaş. Ne yaptın la Berkay? Bariyere mi geçirdin?
Senin arabaya bakıyordum da şu an. Yola bakmıyordum.
Ha, tamam.
Azıcık hızlan abi, biraz peş peşe gidelim.
Niye böyle bir şekil oldu görüntü bir anda? Azıcık hızlandı dostum, bir saniye. Evet, e, tampon tampona şov başlasın diyormuşum.
<laughs> Değdirme. Vurdun, cezalısın. <laughs>
Yo böyle ama. Ses geliyor mu sana?
Geliyor ara sıra. Az bir şey.
on kilosu beş lira mı diyor, bir şey diyor bak. Haşlamaya kızartmaya diyor. Patates.
<laughs>
Buldum yeni şarkımızı. Taze patates diyeceğiz evet arkadaşlar.
E T S.
on tane beş lira diyor. Neydi? On, anlamadım ki neymiş o.
Mısırcı gelmiş, on tanesi beş liraymış herhalde, anlamadım ki. Ve beş tanesi mi on lira? <laughs> Hay senin mısırcına bir arabası. Lan mısırcı. <laughs> Evet değerli dostlar, arabayı yavaş yavaş ısıtıyoruz. Arabaları daha doğrusu. Vay Berkay. Ben biraz yakınlaştıracağım ya. Çok şey oluyor sanki. Hı. Dostum. Isındı mı araban?
Geliyorum. Yok araba arkaya vurdun ya az önce. <laughs> Yeniledim.
Isınmadı mı ya?
Hop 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 önüme niye kırıyorsun?
Sen sağımdan mı giriyordun?
Sağından sağlayacaktım seni, sen öne kırınca duramadım.
Diyorum niye bu benim şey yapmama öyle tepki gösteriyor dedim. Evet arkadaşlar, sırf foro games göstermek için bu şov falan diyormuşum. Alakası yok. Kandırdım. O ne? İki attı lan. <laughs> Allah'ım ağlamak istiyorum. Ne oluyor ya bu arabaya durduk yere? Evet, arabalarımız kaç model? Kaç liraya aldık? Ee, ondan sonra kaça satacağız bu arabaları geri? Hiç bahsetmiyorsun Berkay.
Arabalar yetmiş beşe geldi.
yetmiş beş mi?
Aha.
Oğlum bu da pahalı mı lan bu araba?
Tahminimce.
Yok be oğlum, kaç model ki bu araba? iki bin iki bin ancadır bence. Ama M üç olunca işler değişebilir.
M üç, M üç sadece otuz altı değil ki.
Of. Berkay.
Efendim?
Vurmasam şaşardım zaten. Senle niye bizim aramızda kocaman bir fark var? Yani kaçıyorsun.
<laughs> Niye acaba?
Niye? Vuruyorum diye mi?
Yo.
Ha, sen anlaşıldı, gel. Şimdi arkadan seni takip ediyorum yavrum. Olayımız şu. Bak yan verirken mesela burada tam yansın geceler. Anladın mı? Her verişinde ver ve söyle.
Ben yanlamayı, ben, ben yanlamayı bilmiyorum ki.
Ama yan verirken düzken söylemeyeceksin. Olur mu? Hadi bakalım. Hadi.
Peşim, peşimden gel.
Bak ileride var güzel bir yer. Orada verirken yansın geceler. Hatta ileride diyebilirsin sırf. <laughs>
Yansın geceler, sabahı da söndürelim.
Tamam. Beni at beni at beni attı. Arap drift yapıyorum on numara. Of.
Dur bekle bekle geldi. <laughs> Arap driftçi seni. Vurdun mu?
Yo.
Hadi hadi hadi. Ha tamam pardon. Benim ekrandan bir an duvara vurmuş biri. Tamam sıra bende. Diyeyim mi yansın geceler diye.
De abi. <laughs>
Tut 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 tut. Ben şey ya Arap drift değil de şey söylesem olmaz mı? <laughs> Get low.
Lo bizi bizi bu.
Arap drift yapıyoruz ya biz.
<laughs> Söyle olur fark etmez.
Bir de o müzik ya. Şey değil ki. Söz yok ki.
Ne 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 ne. <laughs>
Heh. Tut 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 tut. <laughs> Oo, tam vermelikmiş. Sağdan mı çıktın?
Aynen.
He canım, akışına göre sağdan. Dostum bak ben yine deneyeceğim, fıttıracağım. Bu niye o kadar fazla atıyor? Turboyu açtığından dolayı mı yoksa devirde verdiğinden dolayı mı?
Araba çılgın ya o yüzden.
Abi hemen atıyor spini ya. Bak şöyle anlarım mesela. Yap. Bak görüyor musun? Şu an on numara gidiyor. Bak. Şu topla hemen anlarım. Ama arkasından verdiği şey ne oluyor abi?
Tam gaz mı giriyorum viraja?
Yarım gaz.
Yeri gelince ara gaza ver sürekli. Toplarken falan.
Bak mesela.
Toplamak istediğinde gazdan çek elini, kendi topluyor.
Dostum doğrudur da. Diyorum ya G T A ile bunun çok alakasızlar. Oo, bu bak bu iyiydi dostum. Bu çok iyiydi. Arkamda mısın?
Aynen.
Yani işte her de arkadaşlar şöyle bir durum var. Her sağ olsun mod yükleşimizde her arabanın dinamiği ayrı oluyor. Farklı özellikleri oluyor. O da değişiyor, sabit durmuyor maalesef. İşte Berkaycığım sağ olsun abi yedi bin devir, on bin devir, yüz bin devir.
<laughs>
Bak mesela hop atacağım belliydi. Evet arkadaşlar E otuz altı bu şekilde yani çok para verdik. Ee, aslında iç moddan da denesem bari. Yapabilir miyim acaba yan verme işini?
Araba çok iyi kayıyor ya. Çok hoşuma gitti benim.
Berkay.
Efendim?
Herkese bir haller oluyor. Oluyor.
Abi beni kameraya bir çeksene ya Shift U'yla.
Oğlum benim arabam iptal.
Tamam Shift P atarız da Shift U'yla beni bir çeksene kamerada.
Çok mu istedim bu kadar?
Aynen.
Sen bu kadar çok mu istiyorsun?
Aynen.
Hazır mısın? Hadi arkandayım gel. Evet şimdi ekranımızda Berkay var.
Arkamda.
Hadi bakalım. <laughs> Sesler çok gidiyor oğlum.
Hadi bakalım. Vay aslan parçası. Ama işte o kadar iyi çıkmıyor. Hep de aynı yerlerde veriyor. Eee spin atarlar öyle. Ama iyi oldu.
Oo, ta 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 ta.
<laughs> Hadi de yansın geceler söylesene bir daha lütfen. Benim için.
<laughs> Yok yok yok.
Hadi yansın geceler. Verirken güzel oluyor hadi.
<laughs>
Hadi bak şu köşede önce evet. Çok güzel.
Yapma abi bana. <laughs>
Bak tam bu köşedeki büyük yer aynen buraya geçeceğim. üç, iki, bir kayıt hadi bakalım.
Yansın geceler, sabahı da söndürelim. Beni yak, beni yık, beni hapset, içine çek bebeğim.
<laughs> Adamsın.
<laughs>
Eyvallah dostum. Çok güzeldi. Çok güzel bir e, performanstı. Yani şimdi geliyorsun beni çıkarıyorsun bu lanet olası çukurdan.
Hemen.
Abi önünde arkasında bir şey mi var bu arabanın?
Hastır. Pardon.
<laughs> Kör istediği bir göz. E, hala gitmiyor bu araba.
Şifre yap hoş. <laughs>
Lanet olsun ya. Evet değerli dostlar. M üç E otuz altılar böyleydi.
Isınma turunu attık aslında. Bir az bir şey drift yapsak.
Tamam drift atmadık mı sabahtan beri?
E, aynı yerde döndük ya.
Hadi tamam buradan yapıştıralım bu sefer. Geliyorsun değil mi arkamdan?
Aynen.
Geliyor da <laughs> zıplaya zıplaya dönüyor adam. Lag var ha sende. Bağlantı sinyali mi düştü?
Olabilir.
Ya işte ben böyle işin sıfır çizmedik ha. Ama sıfır çizecek bir alan da pek bulamadım sanki.
Onu yapacağız ya.
Doğru mudur?
Geldik zaten o alana.
Hadi bakalım. Göremedim seni Berkay.
Sola döndüm ileride.
Berkay.
Sağa pardon.
Vurmasan şaşardım ha. Şeye sokmayacaksın değil mi bizi? Offroad yoluna.
Yok yok. <laughs>
Aman diyeyim. Mesela ben şimdi sana doğru doğru yönde mi geliyorum?
Yok yok yok. Ters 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 ters. Geri dön.
Evet değerli kardeşlerim, güzel dostlar. Berkay'a doğru adım adım gidiyoruz. Bir elfo.
Sağ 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 sağ.
Olsun sola doğru daha yan veriliyordu. Ben oradan gittim.
<laughs>
<laughs> Allah'ım ya.
Burada döneyim istersen etrafında.
Dur dur. Aslında bu göbekte dönülür mü? Bura pek göbekli bir şey olmamış da. Ben işte şeyle seviyorum. C T R L'e basıyoruz da. Oha!
<laughs>
<laughs> Şeye girdi araba.
Buga girdim.
Yok, şeye geldi. Ulan ben niye shift P yaptım ya? Çok şiddetli girdim. Çok şiddetli girdim dostum.
Yanıyorsun Fuat abi.
Yani Berkay niye eziyorsun ki abi?
<laughs>
Neden eziyorsun ki yani? Kendi kendimize bir iki bir şey yapıyorduk. Yanımızdan geç şekil yaparak geç çocuk ya. Ah, böyle toplanmaz, böyle toplanır bak. Önemli olan kontrollü gitmektir. Bak şekil A'daki gibi. Devam et, çaktırma. <laughs> Arkadaşlar bence e, tanıttığımız şimdilik en iyi B M W oldu. E otuz da çok güzeldi ama başta biliyorsunuz ilk serinin başında ama bu da cidden çok hoş ve zevkli. Ama şu an ben yollar ısınamadım. E, belki bakarsınız aynı arabayla bir de diğer haritada çekeceğiz arkadaşlar. Berkay.
Efendim?
Bir yansın geceler desene be yavrum.
Yansın geceler.
Nereden döndün? Sağdandır doğal olarak.
Sağdan dümdüz kaptır ama çok kaptırma. Ben döneceğim etrafında. Yolun ortasına gelsen. Orada bir sıfır çizim etrafında. Yavaş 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 yavaş. Sakin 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 sakin. Aha.
<laughs>
<laughs> Paramparça.
Ne oldu, uçtun mu?
Yok.
Kalıyor işte burada şerefsiz ya.
Bekle ben yardım edeyim sana. Edeyim.
Hiç girmesen de gidersin burada.
Bir sıfır çizecektim ya. <laughs>
İlla ora mı ya? Başka yer yok mu sıfır çizmek için?
Bura var. <laughs>
Sen shift P yapsan bak, ben burada bir yer buldum mesela. İnsanlara karşı. Bu taraftar için oynayın diyeceğiz, tamam mı? Gel.
Bu sefer sen de onu. <laughs> Sen de bu sefer.
Ha? Ya sıfır çizerim. Sıfır çizmede sıkıntı yok.
Yok yok sen de ben sıfır çizerim.
Ha başka? Sen neredesin şu an?
Ben söyledim müzik. Ön, ön taraftayım. Ben söyledim müzik. Sıra sende.
Bu taraftar için oynayın. Oynayın, oynayın, oynayın.
Ben de katılacağım sana dur.
Bak yavaş dönüyorum bak. Benim hızıma yetişemiyorsun bak.
Bak ikimiz aynı anda yapalım mı polkayı? Gel bak şöyle. Geç karşıma. Ama lastiğini bir şey yap önce. Arabayı yenile bir. M'ye bas.
Dur şunu patlatayım da diyorum şunu. Şimdi dostum.
Benim hafif, benim hafif sağıma gel. Sana göre sağ yani. Aynen. Geri gel. Ben gibi düz duracaksın. Karşılıklı duracağız. Heh tamam süper. Şimdi.
Ben sola dönüyorum değil mi?
Aynen. Sen sola ben sağ. üç deyince debriyajdan çek. Birinci vitese döneceğiz. Tamam. bir, iki, üç.
Yani öyle yapacağız. Lan bu iki attı.
Debriyajdan sonra vitesi mi attın? Dur sen dön, ben geleceğim sana.
Bu taraftar için oynayın.
Kafa kafaya lastik yakalım bir de gel az önceki gibi.
Evet arkadaşlar bugün yeni bir şey daha bulduk. Daha doğrusu bulduk değil. Benim tahmin ettiğim şeydi. Hatta ben biliyorsun Q yedi videosunda Berkay bilmez. <laughs> Q yedi videomda yapmıştım onu. Ee, şöyle söyleyeyim bakın. Normalde atıyorum Berkay sen sırtını şey ver abi.
Sana mı?
Bariyere. Yani sen tam olarak benim önümde dur şu an. Önümde dur, hatta arkanda değdir yani oraya. Hı. Devam et, devam et, devam et.
Debriyaja bas önce, birinci vitesle başlat, tamam mı? Bir.
Hayır sen de değdir arkana. Arkanı değdir diyorum, sen daha şey yapıyorsun. Ben basmıyorum.
Arkamı değdirme.
Geri geri git. Git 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 git.
Tamam.
Ha. Sen dur. Dur lan, niye yapmıyor bu?
Ben de bas.
Yiyordu.
Birinci vitesle yap.
Bir saniye. Dur.
Allah itiyor benimki.
Normalde böyle olmuyordu ya. Ben tuttum tamam. Patladı mı lastiğin? Ne yani, sen beni tenhada mı sıkıştırmaya çalışıyorsun?
<laughs>
Ha şey de yapamıyor. Bırakmıyor da. Bıraksana ulan. Dokunma. Lan bırak. <laughs> Dostum ee, şimdi Berkay'ım.
Arabaları yenileyelim.
Arabaları bence sıfırlayalım. Ağzına tükürdün arabamın. Arabamı pert ettin. Bak Berkay bir defol git yanımdan.
<laughs>
<laughs> Arabayı sıfırlayamıyorum.
Hı. Evet değerli dostlar, görmüş olduğunuz gibi e, daha fazla E otuz altı videosu isterseniz de altına yazın. E, çünkü bu araba çok zevkliymiş. Bununla ilgili bir video çekip bırakmayı düşünmüyorum. Birden fazla video çekebiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Foro Games kanalında takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.